Selamlar herkese. Ben Büşra Baysal. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, ne konuşuyoruz? 5 Ekim Perşembe günü astrolojik olarak nasıl etkiler alıyoruz? Şimdi hepsini detaylıca konuşacağız. Şimdi hem günlük etkileri konuşacağız, hem nasıl davranırsak daha iyi etki alırız, neler yapmak gerekiyor bunlardan bahsedeceğim. Diyorsanız ki Büşra ben bireysel danışmanlıklar hakkında bilgi almak istiyorum. Aşağıya bırakmış olduğum WhatsApp numarasından da detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdi bakalım bugün bizi neler bekliyormuş. Şimdi bugünün bir kere güzel bir etki altına başlıyoruz. Ay Mars üçgeniyle günümüze başlıyoruz. Şimdi bu da demek oluyor ki demek ki kafamızdan geçirdiğimiz, yapmak istediğimiz şeylerle ilgili destekleniyoruz aslında. Yani güne aslında ve motivasyonu yüksek, yapmak istediğimiz şeyleri hayata geçirerek başlıyoruz. Yani belki bu bir sağlıklı beslenme, belki spora başlama, belki bir konuşmayı gerçekleştirme ya da belki artık hayata yeni bir bakış açısıyla yeni güne başlayabiliriz gibi gözüküyor. Şimdi iletişimimiz aslında çok güçlü bir şekilde başlayacağız. Bugüne yani kendimizi ifade etmek, aklımızdakileri konuşmak ya da sıkıntılı ilişkileri düzeltmekten yana gerçekten çok şanslı ve destekleyici etkiler alıyor olacağız. Şimdi hem işte ikili ilişkiler, işte sevgiliniz, belki eşiniz, belki iş ortağınız, belki nişanlınız fark etmez. Her türlü ikili ilişkiyle ilgili konuşmalardan yana daha cesur bir günde olacağız ve desteklendiğimiz bir günde olacağız. Ya da burada işte belki bir takım sorunları çözmek isteyebilirsiniz. Yani bir süredir hayatınızda problem yaratan, belki ilişkinizde sıkıntı olan şeyleri karşınıza partneriniz alıp bir konuşmak isteyebilirsiniz. Ve bunun için de aslında hani destekleniyoruz. Sadece şöyle bir etkimiz var. Şimdi bugün hem bir taraftan evet ilişkilerle ilgili destekleniyoruz. Yani hedeflerle ilgili yapılacak konular, kendimizi değiştirmek vesaire falan bunlarla ilgili destekleniyoruz. Bir taraftan da boşluk etkisinde olacağız şimdi. Ne öyle, nasıl yani, hem de böyle diyorsun Büşra diyebilirsiniz ama şimdi anlatacağım yani bunu nasıl değerlendireceğiz. Şimdi sabah saatlerinden yaklaşık 3.30-4'e kadar ay boşlukta olacak. Yani bu demek oluyor ki bu saat dilimleri arasında sabah 9 işte öğlen 3.30-4 arası gibi diyebiliriz buna. Şimdi bu süre içerisinde önemli konuşmaları yapmak. Şimdi önemli konuşmak derken, yani konuşmalar derken aslında şundan bahsediyorum. İşte gelecekle ilgili belki bir ortaklık kuracaksınız. Bunun konuşması yapılmaz. İşte bir hafta sonra ilk date'e çıkacaksınız. Mesela bunun planlaması yapılmaz. İşte buluşma planlamaları, iş planlamaları, gelecek planlamaları, işte anlaşmalar, sözleşmeler ya da bununla ilgili bir takım konuşmalar, işte iş başlangıcı yapmak gibi bir takım durumlar aslında biraz risklidir. Çünkü niye? Yani burada bir şeylerin yarım kalma olasılığı çok yüksek. Ay boşluktayken yani konuştuğumuz birçok konu aslında havada kalır. Yani hayata geçirmek, somutlaştırmak biraz zorlaşır. Demek ki bugün aslında yapacağımız konuşmalar çok gelecek odaklı olmaması gerekiyor.
Geçmişteki problem yaratmış bir şeyleri, yarım kalmış bir şeyleri konuşabilirsiniz. Yani geçmişte ilişkimde bir problem vardı ama konuşmayı erteliyordum. Tamam, şimdi konuşabilirsin. Ya da işte işimle ilgili yapmak istediğim bir şey vardı. Sürekli erteliyordum. Şimdi yapabilirsin. Ya da işte iş ortamımı, evimi düzenlemek istiyordum, toparlamak istiyordum, temizlik yapmak istiyordum, erteliyordum. İşte tam da sırası, bunu yapabilirsin. Fakat işte sıfırdan ben evime tadilat yaptıracağım. Ya da ne bileyim işte bir dekorasyon yaptıracağım. Ya da iş ortamımı değiştireceğim, işimi değiştireceğim, ya kendimi değiştireceğim derseniz birazcık dediğim gibi ya o işler biraz yarıda kalır ya çok fazla sizi uğraştırır, ufak tefek de olsa böyle bir takım pürüzler çıkartır, sizi bıktırabilir. Demek ki ne yapacağız? Aslında işte saat 4'e kadar bir tık böyle geçmiş şeyleri, yarım kalmış şeyleri tamamlayacağız ama sonrasında yani tabii ki daha güzel etkiler alıyor olacağız. Şimdi bugün aslında şöyle bir etkimiz var. Şimdi Ay Neptün karşıtlığı var. Şimdi Ay Neptün karşıtlığı ne demek? Kafalar birazcık böyle hayallerde uçuşuyor demek. Ayaklar yerden kesik demek. Şimdi demek ki kafamızın ve zihnimizin içinde sürekli bir hayalperest duygular ve düşünceler var. Şimdi hani herkesin böyle şeyi vardır ya, işte hayal ettiği bir şeyler ya da gelecekle ilgili olmasını istediği bir şeyler. İşte bugün o hayal ettiğimiz ama olması zor şeyler çok olası gelebilir. Yani aslında o kadar da zor değil ya, ben yaparım bunu diyebilirsiniz ama çok dikkatli olmak gerekiyor çünkü Ay Neptün bir yanılsamadır. Bir kafa karışıklığıdır. Yani bir takım böyle yalandır, dolandır, kandırmacadır, bir sis bulutudur. Şimdi bazılarımız, içimizden bazıları gerçekçi olmayan fikirlerin peşinden gitmek isteyebilir. Mesela işte belki bir yerde çalışıyordur yıllarca. İşte hiç belki ticaret yapmakla ilgili uzaktan yakından bir alakası yoktur. Ben ticaret yapacağım der. Ya da işte atıyorum mesela yabancı dil yoktur. Ben yurt dışında yaşayacağım der. Yurt dışına gideceğim der. Ya nasıl yapacaksın bilmiyorum. Birden gideceğim yapacağım der. Mesela böyle hani çok hani bir temele dayanmayan, bir gerçekliğe dayanmayan bir takım istekler ortaya çıkabilir. Bazılarımızda ise çok karamsar bir ruh hali. Yani nasıl yapacağım, işte hedeflerimi nasıl gerçekleştireceğim, hayatım nasıl değişecek, ilişkilerim nasıl değişecek. Yani bazılarımız çok böyle uçuk kaçık hayaller peşinde koşarken bazılarımız ise yapabileceği gerçekleri bile küçümseyecek ya da inanmayacak. Böyle bir sis bulutu etkisine geçecek bazı etkilerimiz var. Şimdi tabii ki burada aslında birazcık böyle kurban psikolojisine de yatkın olabiliriz. Lütfen bugün kurban psikolojisi içerisinde olmayın. Bakın ne gelecekle ilgili ne geçmişle ilgili. Yani bugün bırakın sadece içinde olmuş olduğunuz o anı yaşayın. Yani ben şu anda ne yapıyorum? Eğitim mi görüyorum? Okulda mıyım? Okula odaklanacağım. İşte miyim? İşe odaklanacağım. İşte yapmam gereken yarım bıraktığım şeyler var. Bunlara odaklanacağım. Çünkü aksi takdirde hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Ya da kendinize aşırı aşırı baskı yapabilirsiniz. Çünkü duygular gerçekten bugün böyle derya deniz yani bir uca vuruyor bize, bir bu uca vuruyor. Lütfen birazcık dediğim gibi gerçekçi olmaya çalışın bugün. Zaten dediğim gibi hani ilk başta söylediğim gibi bir takım konuşmalar, gerçekçi konuşma yapmaya yakınız ve bunu yapabiliriz. Buradan destekleniyoruz. Fakat çok gerçekçi olmayan, çok ütopik konuşmalarda aslında bırakın desteklenmeyi, gökyüzü bize sus diyor. Şimdi diyebilirsiniz ki Büşra işte hani videonun başında işte bazı şeyleri hayata geçirmekten yana şanslısınız demiştin. Evet, şanslıyız ama dediğim gibi gerçekçi şeyleri hayata geçirmekten yana şanslıyız. Yani Belki bir aydır, 2 aydır bir konu üzerine çalışıyorsunuz ya da daha uzun süredir belki de. Tabii ki bunu hayata geçirmekten yana destekleneceksiniz, şanslı olacaksınız. Çünkü bu dün çıkan bir fikir değil veya bugün çıkan bir fikir değil. Fakat bugün aklınıza gelen şeyler birazcık yanılsamalı olabilir. Bir de sanki böyle asparagas bir takım konuşmalar, yalanlar, dolanlar, dedikodular, kandırılmalar, bir de biraz dalgınlıklar var sanki. Yani unutkanlıklarınız olabilir. Çantayı, cüzdanı, defteri, kalemi, bir şeyleri bir yerlerde unutabilirsiniz. Sanki böyle bu sabah uykudan kalkmak bir tık daha zor olabilir. Uyku kalitesi bir tık düşük olabilir. Yani sanki biraz böyle nasıl diyeyim size, belki görmüş olduğunuz rüyaların etkisinde kalabilirsiniz. Hem dün gece için hem bu gece için aslında bunlar geçer. Yani ne demektir bu? İşte hem çarşamba gecesi için hem de perşembe gecesi için geçerli demektir aslında. Yani biraz böyle uykuyla ilgili bir takım durumlarda yaşayabiliriz. Reçeteye bol bol papatya çayı yazıyorum <laughs> efendim ben size. Çünkü birazcık hani rahatlamaya ve gerçekten sinirlerimizi yatıştırmaya ihtiyacımız olacak. Yani negatif bir gün değil tabii. Haritanızın nasıl desteklendiği de çok önemli ama şimdi bugün kimler nasıl etki alacak daha çok baktığımızda ise şimdi bir kere ikizler burçları gerçekten etki alacak. Yani onlar böyle bir merhabalar ben buradayım diyecek gökyüzü. İkizler burçları, yay burçları, terazi burçları, aslan burçları, kova burçları, koçlar, işte sanki bir takım böyle hani nasıl diyeyim böyle balık, başak etkili olanlar, haritasında bunların olan insanlar sanki ekstra ekstra bu söylediğim şeylerden bir takım hani nasiplerini alacaklar gibi gözüküyor. Ben size söyleyeyim. Yani bu saymış olduğum burçların içerisindeyseniz lütfen ekstra ekstra dikkatli olun. Çünkü demek ki bu etkileri siz hani diğer burçlara nazaran çok daha güçlü bir şekilde hissedeceksiniz. Evet. Umarım video işinize yarar. Umarım gününüzü rahat geçirmenize yardımcı olur. Lütfen video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, aşağıya güzel yorumlar bırakmayı ve tabii ki kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.